Kahvemi aldım. Mental olarak hazırım. Oturuşumu göremiyorsunuz ama tam da dedikoduya hazırım oturuşundayım. Saat 2, o yüzden kısık sesle konuşacağım ama duygularımı aktarabileceğime inanıyorum. Şimdi benim için en travmatik ve en üzücü anıyla başlayacağım. Bizim yurdumuzda ki asansör biz gelmeden önce yapılan, yani devlet onay vermemiş. O yüzden dışarıdan yeni bir tane yapılıyordu. Ve bu yüzden bizim tüm katlarımızdaki duvarların bir kısmı yıkıldı. Yani direkt aşağı atlayabiliyorduk. Böyle dışarıdan bir şey yapıldı. Hani dışarıya atlayamıyorduk en azından, asansör boşluğu açıktı. Önüne de asansörcüler bir tane büyük bir tahta koyuyorlardı ki hiçbirimiz aşağı düşmeyelim. Bizim yurdumuzda da dehşet derecede fazla kedi var. Ben kedileri çok seviyorum. Ben kedileri yerim. Ciddi söylüyorum bunu. Yurtta olmuyorlar. Eksi birde olan biri olarak özellikle çok fazla kedi olduğu için dışkılıyorlar. Her yere işiyorlar koku bırakmak için mantıken. Kapılarımızı tırmalıyorlar. Yemeklerimize sürekli atlıyorlar. Ve çöpleri karıştırıp çöpleri döküyorlar. Ve bu arada onlar sayesinde odada sigara içen bir kızın koca bir bardak sigara izmaritini buldum. Senin yüzünden de zaten alarm çaldı. Ben ölüyoruz sanıp tüm oda arkadaşlarımı uyandırdım ve dışarı çıkarmaya çalıştım. Seni unutmayacağım. Çok sinirliyim. Yurt grubundan da kızlar kedilerin sürekli ağladığını söylüyordu. Ben de farkındaydım ki sürekli bir yerden kedi ağlaması geldiğinin. Meğerse hayvanlar asansör boşluğunun içindeki demirlerde 4. katta oturuyorlar. Ertesi gün kızlardan ikisi de zaten o iki kediyi de bir şekilde çıkarmış. Yemekhaneden yukarı doğru çıkarken bir baktım asansör boşluğunun benim katımda önünde kocaman bir kalabalık var. Dedim eyvah. Kız olay olurken görüyor. 6. katta kediler oyun oynarlarken hayvancağız oyun esnasında işte bir an oraya doğru atlıyor ve direkt 6. kattan eksi 1. kata muhtemelen 8 kat oluyor. O şekilde düşüyor. Yarım saat itfaiyenin onu oradan almasını bekledik. Çünkü biz bir tık daha aşağıda olduğu için oraya inemiyoruz. Sonra itfaiye geldi. Dedi, zaten hani belediye bir şey yapmıyor. Ama siz kendi şansınızı arayın veteriner dediler. Arıyoruz, arıyoruz İzmir Belediyesi'ne. Lakin kadın bize alarm çekiyor. Bizi niye sürekli arayıp duruyorsunuz? Zaten anladık diyor. Ama hiç kimse de gelmedi ve hayvanı gömdük. Sonrasında da çok şey oldu. Bunu anlatmayacağım. Umurumda değil yani. Sonrasında insanlarla yaşadığım herhangi bir şey, insanların saçma sapan cümleleri vesaire. Hiç umurumda değil. Hayvancağızın toplam bir saat acı çekip ölmesini izledim orada. Ben ve böyle 50 kişi falan. Umarım bu hayatta kimsenin başına gelmez böyle bir hayvanın acı çekişini izlemek. Bu benim kaldırabileceğim iş değil. Sonsuza kadar bununla yaşamak zorunda kalacağım. Şimdi oturup ağlamadan önce başka bir şey anlatacağım. Az önce de dediğim gibi yangın lambaları var ya, yangın şeyleri. O öttü birdenbire ve saat 3.30'tu. <laughs> Ve hemen kalkın yangın oluyor dedim ve o arkadaşım dedi ki ışığı kapatır mısın ya, işte bir sigara içiyor dedi. O 2 yıldır yurtta kalan biri olduğu için. Asansörler tüm katlarda çalan bir şey olduğu için yurt grubunda çok büyük bir kaos çıktı. Ve bu arada içen kişi de eksi birinci, yani benim katımdaymış. Zaten bir kat yukarı çıksan kızım bahçedesin. Git orada iç var. Yemin ediyorum bak, bence bu hakka girmek, çünkü aklım çıktı ve arkadaşlarımı uyandırdım ve panik atak geçiriyordum. Elim ayağım titriyordu zangır zangır. Diğer bir travmama gelelim. Yurda ilk geldiğimin işte geldim, sabah oldu, bir duşa gireyim dedim. Sonra çıkamadım.
Ve yurtta ilk banyoda kalan kişi benim. Ve benim sayemde bir devrim başladı. Biri banyoda kaldığı zaman 2-3 kere tıklatıyordu. Hemen onu çıkarmaya gidiyorduk. Sonra kilitler falan söküldü. Yani kilitler söküldü. Yemin ediyorum 3 hafta falan herhalde kilitsiz şey yaptık. Tuvalete banyoya girdik biz. Şansa yani birkaç kere açıyorduk insanların kapısını falan. O biraz travmatikti, biraz korkutucuydu. Her seferinde böyle kapıyı tutarak falan tuvaletinizi, banyonuzu yapıyordunuz biraz. Biraz sıkıntılıydı o. Ama ilk benim başıma geldi biliyorsunuz. Yani insanlara öncelik etmesem olmaz. Bu arada insanlarla ilgili yaşadığım kötü olayları anlatmayacağım. Yoksa yurt görevlisi, cart insanları vesaire sorun yaşadım ama bana sorun gibi gelmiyorlar. Yani insansal şeyler bende travma bırakmıyor. Bence ben insanları o kadar ciddiye almıyorum. Ben yurtta çok durmuyorum, tamam mı? Akşamları falan geliyorum yurda ya da sabahları yatıyorum. Sonra öğlen falan çıkıyorum. Yani benim için çok yurt döngüsü olmuyor. Böyle sabahtan akşama kadar yurtta oturduğum günler 3 ya da 4 falandır diyelim, tamam mı? Cepte bu 3-4 gün. Bu 3-4 günün hepsine de odaya biri geldi. Arızalıymış. Sizin buranız arızalıymış. Biz işte ilaçlayacağız, şunu yapacağız. Ve hep bana denk geldi. Bu biraz rahatsız edici. Çünkü odada sürekli böyle kalkıp üstümü başımı düzeltmek zorunda kalmam gerekiyordu. Benim ranzam sallanıyordu. Ranzayı yaptılar, sonra gittiler. Ben de onlar gittikleri için çamaşırlarımı astım odaya. Çamaşırlarımı yıkamış. Yani tüm çamaşırlarımı odaya astım. Sonra çat diye kadın kapıyı açıp dedi ki matkabı burada mı kalmış dedi. Hayır dedim. Dedi ki şöyle şöyle bir şey. Matkap mı tornavida mı bir şey. Bana tarif ediyor, benim babam inşaatçı zaten, ben her şeyi biliyorum. Dedim hayır burada değil zaten, hani orada olsa görürüz, yer bomboş ve birden kapıyı sonuna kadar açtı. Adam odaya girdi. Tüm çamaşırlarım her yerde. Yani tüm özelim resmen adamın önüne serili. Adam geldi, baktı, dedi ki burada değil. Sonra gitti ve sonra kapıyı çarptılar. Ben böyle mahremiyet. Yani böyle salakça anlatma bakmayın. Sinirliyim. Bu arada ben yurdu çok seviyorum. Yani bakmayın gerçekten 6 insanla aynı yaşadığımıza. O da arkadaşlarımla ilgili bu arada ay inanır mısınız sorunum falan yok. Yani olan sorunlar da şey değil yani her odada ve herkesle olabilecek sorunlar, anlatabiliyor muyum? Arkadaşlar saat çok geç olduğu için bağıramıyorum ama şu anlattığım şeyleri bağırarak anlatabiliyor olsaydım çok daha iyi tepkiler verebilirdim. Lakin bağıramıyorum. Bir de bir kere çok komik bir şey anlatayım mı? Bizim yan odayla aramızda bir ses muhabbeti var galiba. Biz biraz ses yapıyorduk başlarda, kabul ediyorum. Onlar sürekli bizim duvarımıza vuruyorlardı ama onlar çok ses yapıyor. Böyle belli bir saatten sonra böyle kahkaha atıyorlar. Neyse gece vaktiydi. Sonra çok kahkaha attılar. Biz de duvarlarına vurduk. Yani şöyle hani tak tak tak. Bu kadar. Sonra birdenbire bunlar hepsi yurt grubuna yazdı. Altısı birden diyor ki biz hepimiz uyuyorduk. Duvarımıza vurdunuz. O yüzden hepimiz altımız uyandık şu an.
Benim karşım yanım tuvalet, banyo, üst katım görevli odası. Gecenin 12'sinde görevli falan kimse yok. Sadece yanımda benim oda var. Ses bana sadece oradan geliyor. Ve yurt grubundaki kızlar da şey yazmıştı zaten hani başka ses nereden gelecek ki? Biraz komikti bu. Ama o günden beri direkt kapılarına gidip uyarıyorum. Ki zaten artık öyle bir sorun yaşamadık. Onlar hep böyle ilk başlardaki heyecanlar, adrenalin, böyle her şeyi saracağım, her şeyde kaos, drama, böyle tam bir her şey, her şey. Bir tane kız yurt grubuna fotoğraf attı. Duşun içinde kaka vardı. Bence kedi kakası bu arada, insana benzemiyor. Fazla insan dışkısı gördüm. Pardon, özür dilerim. Çok fazla insan dışkısı fotoğrafı gördüm. Mesela sifonu her basmayanın kakasının <laughs> fotoğrafını gruba atıyorlar ki herhalde o kişi onun kendi kakası olduğunu anlasın diye. Oradaki mantığı tam çözemedim. Ama benim için çok mide bulandırıcı ama her seferinde o fotoğrafları tek seferlik olsa açıyorum. Yani uyarı koyuyorlar ama açmasam olmaz. Bakacağım, bakacağım. Kahvemizin de dibini gördüğümüze göre ben videoyu kapatıyorum. Çok uzun video attığım için lütfen bu videoyu beğenin. Bu bir ilk ve hiç kolay yapmadım yani. Daha bunu editleyeceğim falan filan. Ben çok bunalıyorum bunu yaparken. O yüzden lütfen videomu beğenir misiniz? Çünkü ben beğeni görmeyi seviyorum ve yorum görmeyi seviyorum. Beğenmişsiniz bile yorum atın. En azından yorumlarda konuşalım. Ben seviyorum yorum atmanızı ve yorumlarda konuşmayı ve kalan hepsini seviyorum. O yüzden yapın ki biraz motive olayım. Çünkü zaten 100 yılda bir falan video çekiyorum. Benim en saçma sapan anılarımı dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.